Herkese merhaba arkadaşlar. Maalesef kanalımız kapandı. Yeniden doğuşumuzda Doctor Strange ile yapmayı düşünüyordum ama Marvel muazzam bir fragman yayınlayarak bütün planlarımı alt üst etti. Şimdi fragmanda tabii ki herkes Kolezyum'daki dövüşleri merak ediyor ama akıllarda Mjolnir'i parçalara ayıran ablamızın kim olduğuna dair sorular da var. Söylemeden edemeyeceğim. Cate Blanchett'ın oyunculuğunu çok severim. Brad Pitt'le oynadığı Babil, Benjamin Button'ın tuhaf hikayesi, sonra Robin Hood filminde oynadı Russell Crowe'la birlikte. Yani bu kadının normal insan rollerindeki oyunculuğu zaten güzel ve Galadriel gibi fantastik bir karakteri de çok güzel yansıtmıştı. Bir de şimdi Thor Ragnarok filminde ön planda olmasını istediğim karakteri canlandıracaksa eğer bilin ki bizi gerçekten müthiş bir film bekliyor. Neyse, konuya dönecek olursak Hela, Stan Lee ve Jack Kirby tarafından Norveç tanrıçalarından esinlenilerek yaratıldı. Oradaki hatta Hel'di galiba tam olarak temel aldıkları tanrı. Jotunheim'da bir tane buz devinin evinde doğuyor. Annesi buz devi Angrboda, babası da Marvel evreni Loki olarak bilse de aslında orası biraz karışık. Loki'nin bir önceki Ragnarok döngüsünde ölmüş olan halinin form bulmuş hali. Yani dediğim gibi birazcık karışık burası. Ama özetle Hela'nın babasının Loki olduğu iddia ediliyor. Muhtemelen zaten Hela da filmde Ragnarok döngüsünün farkında olacak ve bu döngünün başlamasında büyük bir etkisi olacaktır. Şimdi Hela biraz büyüdüğü zaman Odin onu ölülerin tanrıçası yapıyor. Ayrıca Hel ve Niflheim diyarları da ona ait. Bu diyarları da şöyle anlatayım. İskandinav kültürüne göre, onun mitolojisine göre onuruyla ölen kim varsa Valhalla'ya gidiyor. Onursuz şekilde ölenler de Niflheim'a gidiyor ve bu ikisi dışındakiler, yani ne onurlu ne de onursuz şekilde ölenler de Hel diyarına gidiyor. Tanrıçamız Hela da Valhalla dışındaki iki diyarın sahibi. Ayrıca kendisi tüm Asgardlıların, özellikle Odin ve Thor'un tabii ki ruhlarını ele geçirmek istiyor. Bu isteği yüzünden de Asgard'daki bir sürü olaya karışıyor. Kehanet tanrıları da bu yüzden Asgardlıları Hela'nın Ragnarok'u başlatabilme olasılığı için uyarmaya çalışıyorlar. Neyse, sonrasında Hela Loki ile beraber kıyamet olaylarını başlatmaya çalışıyor hakikaten. Önce Balder the Brave, yani Cesur Baldur'u öldürüyor. Sonra Asgard'ın kapılarını yıkmak için bir canavar grubu yolluyor. Ama sonuç maalesef hüsran. Loki ile Hela'nın planları tutmuyor yani. Ama evrenin kendisi Ragnarok döngüsünü yaşatıyor. Hela da Asgardlılarla beraber ölüyor orada. Thor tekrar doğduğu zaman da Loki bunu kandırıp Hela'yı tekrar canlandırtıyor. Hela bu defa dünyada Las Vegas'ta takılıyor. Yani birazcık dünya kısmında kalıyor artık. Çünkü Ölüler Diyarlarının tanrıçası değil artık. Yani o yüzden dünyada devam ediyor hayatını aslında. Bu olaydan ayrı şekilde bir de Asgard'ın yıkımı olayı var. Siege of Asgard diye geçiyordu. Tam hatırlamıyorum şimdi ismini ama Sentry, Doctor Doom, Osborn'lar falan Asgard'a saldırıyor. Bu yıkım olayı sırasında da çok fazla Asgardlı ölüyor. Loki de Hela'nın Asgardlıların ruhlarını ele geçirmek istediğini bildiği için dikkatini çekmeye çalışıyor savaş durumunu Hela'ya bildirip hani nasılmış işte çok fazla ölü var falan gibisinden. Ama Hela da ölüm diyarlarının yani Hel ve Niflheim'ın sahibi olmadığını, dünyada kalmak istediğini söylüyor Loki'ye. Daha sonra Loki de gidip Mephisto ile bir anlaşma yapıyor. Bu anlaşmada da Netherworld'un bir kısmını 1001 yıllığına Hela alıyor. Hela o bölgeyi Hel olarak kullanmaya başlıyor.
Disir de orası gerçek Hel değil diye orayı istila etmeye çalışıyor. Hela kendi yerini tekrar savunmaya çalışırken kolunu kaybediyor. Zorlanmaya başlayınca da istilayı durdurması için Thor'dan yardım istiyor. Hela kaybettiği kolunu Lea adında bir tane kadın savaşçıya çeviriyor. Şimdi en ilginç konu burası. Lea aslında Hela'nın genç hali ve oluşturulduktan sonra Leah'ı geçmişe yolluyorlar. Bunun sonucunda Lea hani yaşı ilerlediği zaman tekrar Hela olabilsin diye. Bu kadın savaşçı Loki'nin yeniden canlanmış ve genç haliyle arkadaş oluyor. Sonra aralarında inkar ettikleri ama ikisinin de farkında oldukları duygusal bir ilişki yaşanıyor. Sonra yine Hela kendi benliğine geri dönüyor ama şimdi burada bir paradoks oluyor. Ve bu kısım gerçekten çok karışık çünkü geçmişe yolladıkları zaman orada zaten bir Hela var. Şimdi bir de Hela'nın genç hali var. İki tane oluyor. Birisi ne bir şey oluyor falan, orası çok karışık. Oraya belki ileride giriş yapabiliriz ama şimdi bilgi vereceğiz diye daha fazla da yakmayalım. Genel olarak bu şekilde aslında hani Hela dediğimiz gibi ölülerin tanrıçası. Güçleri de tabii ki beklediğimiz gibi süper insan özellikleri mevcut. 100 ton ağırlığı falan kaldırabiliyor. Sağlam bir kılıç kullanıcısı ve silahsız dövüşte de çok iyi. All Speak özelliği var. Konuştuğunu herkes anlayabiliyor. Zayıf yönü de giydiği bir pelerin var. Şimdi o pelerin onu genç gösteren şey aslında. Çıkarınca vücudunun sağ ya da sol, hani bir tarafı normal, diğer tarafı tamamen ölü. Hatta teorilere göre o pelerini giymediği zaman ölü diyarından çıkamıyor. Fiziksel anlamda da zaten yorgun düşüyor. Hani bayağı zar zor yürüyor falan. Bununla da videomuzu tamamlayalım. Umarım beğenmişsinizdir. Sorunuz ya da kafanıza takılan bir yer olursa Instagram'dan, Twitter'dan ya da yorum yazarak bize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda muhtemelen Doctor Strange'in gücüyle ilgili bir video yapacağız. Onu da yakın zamanda paylaşmayı düşünüyorum inşallah. Bir de Örümcek Adam'ın simbiyotlarının sözünü vermiştim. O iki videoyu en kısa zamanda yayınlayacağım, hiç merak etmeyin. Sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın.